Merhaba arkadaşlar. Ben Necmettin Erbakan Üniversitesi Turizm Fakültesi Turizm Rehberliği 3. sınıf öğrencisinden Elif Uygun. Bölümümüz Turizm Fakültesi'nde yer almaktadır. Yine bölümümüz yerli ve yabancı turistleri ülkemizin doğal güzelliklerini gezdiren, buraların tarihi, kültürel, doğal ve diğer güzelliklerini anlatan, turistlerin sorunlarına çözümler üreten bir bölüm. Genel olarak aldığımız dersler seyahat acentacılığı ve tur operatörlüğü, İngilizce, konaklama işletmeleri, mitoloji, Anadolu uygarlıkları ve benzeri gibi. Bölümümüzde herhangi bir yıl olmak üzere 45 iş gününü tamamlayan bir staj yönergemiz bulunmaktadır. Bölümümüzden mezun olduktan sonra otel, motel, müze, restoran, tapınak gibi kapalı alanlar, bunun yanında antik yerleşim yerleri, dağlık bölgeler, sit alanları gibi açık alanlarda, turizm bürolarında, Turizm ve Tanıtma Bakanlığı'na bağlı kurumlarda ve seyahat ajantalarında çalışabiliyoruz. Bölümümüz genellikle seyahat üzerine bir bölüm olduğu için ben de gezmeyi, görmeyi, yeni yerler, yeni insanlar keşfetmeyi sevdiğim için bu bölümü tercih ettim. Üniversitemizi Necmettin Erbakan Üniversitesi yeni bir üniversite olduğu için, akademik olarak güçlü bir personel yapısına sahip olduğu için ve kampüsümüzün merkezde bulunması gibi nedenlerden dolayı tercih ettim. Bölümümüzde okurken en çok faydalandığımız imkanlar güçlü bir öğretim kadrosuna sahibiz ve biz turizmciler bu güçlü öğretim kadrosundan faydalanarak genç birer turizmci olma yolunda ilerliyoruz. Üniversitemizde Turizm Rehberliği Bölümü olarak kültür ve turizm topluluğuna sahibiz. Bu kültür ve turizm topluluğu genelde turizm rehberliği öğrencileri için eğitim gezileri düzenlemekte. Biz de buna katılıyoruz. Üniversitemiz genelde bizim sosyal, bunun yanında halkla ilişkiler, insanlarla iletişim kurabilme, spor, birçok dalda bize yarar sağladı diyebilirim. Mezun olduktan sonra 2 yıl yüksek lisans yapıp ardından doktora yaparak akademisyen olmak istiyorum. Eğer rehberlik okumak istiyorsanız, gezip görmeyi, yeni yerler keşfetmeyi, seyahat etmeyi seviyorsanız Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tercih etmelisiniz. Sınavda başarılar.